Evet, sizlerle birlikte sufle yapıyoruz. Burada malzemelerimiz var. iki çay bardağı unumuz, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, çikolatamız, iki yumurtamız ve bir çay bardağı da toz şekerimiz var. Toz şekeri kabımıza bırakıyoruz. iki yumurtamızı kırıyoruz. Ve bu iki malzemeyi güzel bir şekilde çırpıyoruz. Malzememizi çırptık. Şimdi diğer malzemeleri kabımıza boşaltıyoruz. Sıvı yağımız, sütümüz ve unumuzu kabımıza alıyoruz. Ve bunları da bir güzel karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı kadar kakaoyu kabımızın içine alıyoruz. Ve bunu da bir güzel karıştırıyoruz. Evet, malzeme hazır. Suflemizin koyacağımız kapları burada ve bir güzel yağlıyoruz. Suflemizi boşaltmaya başlıyoruz. Ve çikolatalarını suflemizin içine yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi sufleler hazır. Kaynamakta olan tenceremize bırakıyoruz. Ve üzerini kapattıktan sonra bir on dakika kadar bekliyoruz. Evet, sufleler hazır. Üzerine pudra şekeriyle bir güzel süslüyoruz. Sonrasında tatlımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.